Ne? Ton balığı lan bu. Göremiyorum ki güneşten.
Bluefin, bluefin.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see.
Arkadaşlar sudaydık. Emre abiye yardıma geldik. Abi iyice kes motoru.
Atilla gel yardım et.
Geleceğim.
Gel yardım et.
Bekle. Abi bunu tutsana şöyle, aman şöyle. Barlas abi ver tornista. Şş, gördün mü balığı? Buluyor mu?
35 dakika sürdü.
Buluyor mu?
Blue değil, büyük ihtimalle 3-4 metre köpek balığı. 155 metrede aldım.
Oraya gitme, geri ver. Nasıl bir köpek?
Oğlum öldüm, belim koptu. 100 metre kaldırdım. İki kere kaldırdım.
Oo, ip de yok. Oğlum o bayağı dibe yatmış lan. Yok.
Şu şeyi atsana. Duralım burada. Hadi inşallah.
Pompalayacak gücüm kalmadı.
Ama şu an acil değilse sorma.
Kapandı mı Barlas?
Tamam da.
Yok, çekiyor. Işığı yanıyor da.
Şu an öyle
Ben görmüyor.
Ekrana dokun bir kere.
bir durum yok ki öyle değil ama. Dur ben gideyim.
Al sen tut geldi.
Metin abi hayırlı olsun. Senin de başını yaktılar.
Sıra bende.
Canlıdan ses gelmiyor abi senin.
Lan canlı çekecek hali de kalmamış.
Bir an önce kurtulayım diyor oltada.
Fark ettim.
İyi balık çık.
Arabaya 4x4'e benzemez bu. <laughs>
Balık çıkmaya başladı
Koptu mu lan?
Ha?
arkadaşlar.
Koptu.
Koptu mu?
Yapma ya. Yo orada.
Yok yok yok. Yok.
Hayır hayır, geliyor.
Yukarı yüzmüş.
Geliyor. Baş verdi.
Sol yap, tutayım ben onu. Ne diyorsun köpek?
Keşke olmasa.
O olmazsa bu rekor. Ben sana söyleyeyim.
Rekor da Bluefin. Sen ama hiç Bluefin gibi değil.
Allah.
Böyle bir çekme yok ya.
Baba baba yamuldu. Allah tuttum.
Tamam değilsin abi, bir şey olmaz. O kadar bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Şşt, telefon nerede?
Kanka telefonu.
Neymiş o? <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. GoPro açık mı?
Seninki mi?
Benimki kapandı, şarjı bitti.
Şarjım bitti.
Aha.
O zaman
Senden alırım ya.
abi çantayı da versene. Onda şarj var. Onu...
Kanka 40 dakika oldu ya. Kanka bu dursun. Bir tık kaldırayım vereceğim. Ne bakıyorsan ya.
Canlı yayına ne oldu? Plaz aldı diyor. İşte plaz almış.
Çekeyim mi seni buradan?
Çek kanka. Daha gücüm kalmadı kanka.
Bütün Antalya buraya geldi.
Orkinosu.
Bence değil.
Köpek mi diyor?
4 metre falandır.
Boşuna bastık amına.
Durdu.
Elime alırım.
Kaplan geldi.
Elime alırım kopar şimdi.
Az.
Geldi cenabet. <laughs>
Ah. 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 <laughs> Senin bitti mi şarjı?
Yok benimki açık.
Kanka çok yüklenme. Ben sana söyleyeyim. Çok büyük balık.
Yalnız kamış nasıl?
Kamış çok iyi. Arkadaşlar sonunda Atilla'ya eline oltamı verdim. Ben şöyle göstereyim size. Şuna bakın. Kamışa bakın.
Eline verdim derken.
Yaklaşık
Kalama.
kalama fullün fullüdür kanka. Kapalı, öyle söyleyeyim sana. Ha Emre abi ses yok. Yayını kapat tekrar aç. Şu anda hala yok mu ses? Telefonu da şarja takayım bu arada. Bekleyin arkadaşlar.
Bu duruyor mu hiç ya? <laughs>
Kapatıyorum, bir daha açıyorum. Hala ses yok abi. Var mı ses?
Ses yok.
Fiş söz ses var diyor.
Yo yo ses yok, ben canlıdayım.
Kapatıyorum, bir daha açıyorum.
Hadi iyisin, sana bol bol kolyoz getirdim ha.
Canlı mı?
Hepsi.
30 metrede herhalde.
Kaybolma bir yere. Dur oğlum dur.
Öf. Ne uçtum be.
Uçarsın tabii. Para var, huzur var.
Lan dedim pişman oldum.
Biz yavaş yavaş geldik. <laughs>
Ya var ya bak 40 dakikayı geçti.
Bana bak, bana bak.
Gelmesem pişman olacaktım yani.
Çantanın içinde ufak bir çanta var. GoPro var. Senin GoPro'yu sök.
Dur.
Bak orada siyah çanta var, aç. Orada GoPro var.
Şurada mı?
Hayır hayır, öteki fermuar. Arkadaki. Heh. Heh. Onun içinde GoPro var. Sök.
Arkadaşlar ikinci GoPro ile devam ediyoruz. İlk GoPro'nun şarjını bitirdik. Ben şöyle elime alayım. Hiç zorlama, zorlama, zorlama. Arkadaşlar şuna bakın. Atilla kardeşim 40 dakika sonra uçaktan indi, bana yetişti köpek balığıyla. <laughs> Çekme. <laughs> Bırak gitsin burayı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Anlat bari kamışın sağlamlığını, makineyi, ipi.
Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Yani yanılmıyorsam görüntü yok mu? Geldi mi canlı yayın? Tamam.
Motor gaydı indireyim mi ya?
Evet arkadaşlar. Şöyle. Kamışımız resmi sponsorum olan Okuma Azures 100-225 atarlı.
Sabah aldım lan ondan.
Makinemiz Azures 14.000'lik XP Low Speed hafif sarım. Yandaki de Atilla kardeşim balıkfirarda. Kanal etiketini de videonun sonuna koyacağım. Tabii çıkartabilirsek balığı. <laughs> Çıkacak gibi değil. Arkadaşlar bir saate yakındır dövüşüyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Balık bir pes ediyor. Bir duruyor. Hem kameraya hem canlı yayındaki arkadaşlara söylüyorum. 3 kamerayla yayın yapıyoruz. Atilla ne oldu? <laughs> Daha dur bismillah yeni geldin. <laughs>
Abi böyle böyle bence dönelim.
Oy.
O çıksın ya.
Canım kardeşimiz, dostumuz Artur da burada.
Ben ya rahat ol.
Barlas abinin yeni teknesi 650 Monday. Pardon evet 650 SD. Çok güzel, hayırlı olsun diyoruz. Videoya geri dönüyoruz. Yorulduysan alayım kanka.
Ya bir mücadele kemeri, bir şey ya.
Ya kanka işte Akdeniz burası biliyorsun. Şu kamerayı da kapatmayayım.
Ben 30 gündür suya çıkmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar balık gerçekten çok büyük. Abi Tintin abim nerede yazmış. Tintin İstanbul'a gitti. Sponsor işleri var kardeşimin. Ona da şimdiden hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar ne yazıyorsunuz? Daha yeni yeni okumaya başlıyorum. Kusura bakmayın gerçekten. 180 kişi var şu anda. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için.
Lan bir pes et be.
Yorul be.
Atilla kalamı o kadar sıkı ki.
Bırakayım oltayla gitsin. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. Zaten yani köpekse öpeceğiz, okşayacağız, bırakacağız yani. Tabii öpebilirsek yani. <laughs> Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sene çıkan en büyük köpek balığıdır bu. Eğer orasından burasından yakalanmadıysa ki zaten 2,5-3 metrenin üzerinde balık. Bak göreceksin. 100 kiloya yakın.
2,5-3 ne ya? Gözünü seveyim. 2,5-3 ne ya?
<laughs> Atilla kardeşim.
Abicim kuzu yakalıyorsun 40 kilo 2 metre.
Aynen.
Görmüyor musun? <laughs>
<laughs>
Biraz büyük bir şey abi.
Kanka bir saat oldu.
Efendim Alper. İyi. Sen?
Of. Balığa gideceğim. Sizin balık çıkmasını bekliyorum.
Kim o?
Selo yazmış. Çok kötü dayak yedin. Kanka şöyle söyleyeyim sana. Yaklaşık 40 dakika dövüştüm non stop. Ve dün çekiş idmanı yaptım. Buradan da Bülent kardeşime selam olsun. Özgür Korkmaz. Aynen köpek balığına el koyacağım arkadaşlar. <laughs> Eğer bir yere sığdırabilirsek. Ya tabii ki bilmiyoruz hani köpek balığı mı onu da bilmiyoruz.
Kalamayı tutayım mı?
Kanka ben tutarak kaldırmaya çalıştım da gittiği zaman tutma. İstiyorsan ver dövüşeyim biraz.
Oo. Reis.
Alacağım mı? Alayım mı? Gel. Gel sen canlı yayın.
Kamerayı tak oraya. Ben canlı yayına geçeyim.
Dur.
Biraz muhabbet edelim sevenlerimiz.
Şöyle yapalım. Ver bak.
Senin motor gayet kapalı mı?
Aha.
Of. <laughs> O ne lan?
Kanka o biraz büyük gelir ama. Ha, çaparıyı da kopardı.
Çaparı mı koptu? Yazık ya.
3 liraydı kanka.
Hadi hadi bak geldi, kaldır şunu ya. Hazırladım kepçeyi hadi.
Hadi!
Her tarafımız şey oldu. Kepçe oldu.
Arkadaşlar dostlarımız Voltron'u oluşturdu.
Geliyor ha.
Geliyor. Kaç metre gösteriyor? Cihaz kapalı değil mi? Pes etti gibi. Ha duy.
Emre abi. Abin demiş ki artistik yapmasın demiş.
Tamam yapmıyorum.
Tamam yapmıyormuş. Engelliyim mi?
Kanka ama bu dövüşten 70 mi? Bu dövüşten sonra bu tane bana omurilik lazım.
60!
Allah'ım!
Geliyor geliyor. Son 5 metre kala ver de ben dövüşeyim. Görsünler nasıl dövüştüğümü. <laughs>
Bluefin değil ya. Ya bilmiyorum olabilir de kanka köpek balığı değilse ne abi? Bu kuzuysa da ben sana söyleyeyim 60 kilo.
Bak Hamdican kardeşim demiş ki abi kapat son seferde al, bir daha giderse bir saatiniz daha var diyor.
Sana da kaldım abi.
Yok o kadar yok artık yordum hayvanı.
Hayvanın
Balık çekiyorlar, onun için geldim ya.
kafasını çevirdik yani. Hani duymasın bizi de. Köpek kardeş.
Bak şurayı göstereyim, çok az kaldı.
Ne var?
20-25 metresi var.
Geldi geldi. Abi arayayım mı?
Oy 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 oy, o ne lan?
Bu ne be? Bu ne be?
Göremiyorum ki.
Ben görüyorum şurada.
Ben de görüyorum.
Ve 70'lik şok lider var biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o ne lan?
Bamban başka bir şey lan.
Oğlum bu ne? Ton balığı lan bu. Göremiyorum ki güneşten.
Bluefin, Bluefin!
Ver Atilla. Ver.
Vur şuna kakıcı.
Geri çekti.
Çırpındır kakıcı. Vurdu mu?
Bekle, bekle. Şunu tut. Hiç kımıldatma.
Bambam elini alma. Yes be!
Of be.
Oğlum kakıç eline girecek. Şunu ağzına soksana güzelce.
İşte bu be! İşte bu be! Yes, yes be! Yes be! Allah'ım be! Allah'ım!
Oğlum şunu bekle.
Kapatın yayını. Yayını kapatın.
Bekle.
Bekle bir dakika.
Tamam, al. Üçlümüz de çıktı. Kancamız da çıktı. Kanka.
Şu oltayı kaldır, oltayı kaldır.
50'nin üzerinde.
50 o. 40-50 arası.
Oltayı kaldır.
Hangi?
Vay anasını. Ben dedim ama ya. Boşuna gelmem dedim yani.
Ya hadi amına.
Benim anlamıyorum.
70'lik şok liderle aldım bir de.
He?
Azores 14.000 kamış Azores Bluefin.
Benim ya tuttuğum takımla Türkiye rekoru olabilir mi?
Türkiye rekoru tabii. Bu kamışta Türkiye rekoru.
Yes be! Arkadaşlar! Hem kendi rekorumu hem de burada spin bir kamışla. Gördüğünüz gibi kamışım nerede?
Burada. Çöz.
Kamışı ver kanka.
Vallahi helal olsun.
Bu kamışla 14 binlik makina 100-225 atarlı spin kamışıyla bu balığı çıkarmak nasip etti. Bilmiyorum 35, 40, 50 kaç kilo gerçekten bilmiyorum. İlk defa tecrübe ettim. Cengiz Balıkçılığa, Alper abime çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ağır siklet, üzerinde 32'lik kendi öpüm var. Şöyle göstereyim size. BKK 6-0.
Yasak.
Makine bundan mı makine?
BKK 6-0 ve gördüğünüz gibi 2-0 Savage Gear kancam. Üçlümüz.
Bunda mı aldık?
Aynen 6-0'la. Helal olsun, ne diyeyim. Bir şey diyemiyorum. Çok heyecanlıyım. Allah daha iyilerini herkese nasip etsin. Tosuncuğu aldık. Ne diyeyim arkadaşlar, bir şey diyemiyorum. Daha ileri sizin olsun. Rast gelsin. Hayatımın en büyük ton balığı, mavi yüzgeçli ton balığı arkadaşlar. Yaklaşık bir saat sürdü dövüş.
Ha. Ayağında da botlar var artık.
Neler yapacağız bilmiyorum. Atilla kardeşimin de emeği çok.
Sigaramızı.
Metin abim de geldi. Artur kardeşim ta Kemer'den destek için geldi. Barlas abim de burada. Hepsi geldiler.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün çok farklı bir gün oldu. <laughs> Ben normalde Barlas abimizin yeni 650 teknesini suya indirdik. Onunla birlikte test yapmaya geldim. Emre abi aradım, ne taraftasın yanına uğrayalım diye. O arada da bu balıkla dövüşüyormuş. Yaklaşık bir saat dövüştü. Ben de gittim, yardım ettim. Bu balığı tekneye aldık. Emre abiye nasip oldu. Ben de videosunu çektim. Emre abiden sonra ben yayınlarım büyük ihtimal.
Sıkıntı yok. Her zaman.
Saygı gösterelim. O yakaladı balığı.
Sıkıntı yok. Problem yok.
Ama ben yordum, benim sayemde aldı diyebilirim yani. <laughs> Güzel bir av oldu. Farklı bir gün oldu. Emre abinin kanalını şuraya, kendi kanalımı da şuraya koyuyorum. Arkadaşlar çok emek veriyoruz. Emre abiye de bana da bir like, bir abone olursanız çok seviniriz. Daha ileri sizlere nasip olsun. İnşallah bu sezon güzel geçer. İyi başladık.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Güzel de geçer. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Çav çav.
Bye bye.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me.